Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bugün sizlerle birlikte GTA tarihinin en büyük gizemini açıklamaya çalışacağız. Hatırlarsanız daha öncesinde Tommy Vercetti'nin neden yüzemediğini açıklamaya çalışmıştık. İddialar vardı ve iddiaları kendimce çürüttüğümü düşünüyorum. Ve Tommy Vercetti'nin neden yüzemediğini sizlere anlatmıştım. Bugün ise en büyük GTA gizemini çözmeye çalışacağız. GTA 5'teki Franklin, GTA San Andreas'taki CJ'in oğlu olabilir mi? Böyle bir ihtimal var mı? Yoksa tamamen yani öylese boş boş bir gizem mi? Hepsini aydınlatmaya çalışacağız. Hadi videomuza geçelim. Evet, gizemi aydınlatmadan önce iki karakterine bir geçmişine bakalım. Carl Johnson yani CJ 1967 ya da 1968 yılında Los Santos'ta dünyaya geldi. Annesi Beverly Johnson. Babasını bilmiyoruz. 1987 yılında Los Santos'tan Liberty City'ye kaçtığını ve 1992 yılında annesinin ölümü üzerine Los Santos'a geri döndüğünü biliyoruz. Evet, Franklin Clinton. Çoğu yerde doğum tarihi bilinmese de aslında doğum tarihi Rockstar bize veriyor. Franklin arabasına baktığın zaman plakasında FC 1988 yazdığını görebilirsiniz. FC Franklin Clinton 1988'de doğum tarihi. Franklin 1988 yılında Los Santos'ta dünyaya geldi. Annesi o çocukken öldü. Kendisi şu anda teyzesiyle birlikte kalıyor. Babası hakkında bildiğimiz kendisi uyuşturucu bağımlısı ve ayyaş olduğu söyleniyor. Evet, şimdi teorilere geçelim. Evet, ilk teorimiz CJ'in Franklin'in babası olmayacağı yönünde. Çünkü Franklin'in babasını anlatırken babasının uyuşturucu bağımlısı ve ayyaş olduğunu söylemiştim. Birçok da hayran CJ'in bu tanıma uymadığını, bu yüzden babası olamayacağını söylüyor. Ancak ben bu tanıma inanmıyorum. Neden inanmadığımı söyleyeyim. Belki de Franklin'e babasını kötü göstermek için, babasını araştırmasın diye bu şekilde yalan söylediklerini düşünüyorum. Biraz sonra neden böyle düşündüğümü de size anlatacağım. Bir sonraki iddiamız Dennis Clinton hakkında arkadaşlar. Dennis Clinton'ın GTA San Andreas'taki Dennis Robinson olduğu söyleniyor ki doğru bir tespit. İkisi de aynı çeteye mensuplar. İkisi de aynı görünüyorlar. Tek farkı GTA San Andreas'ta biraz daha genç, GTA 5'te yaşlanmış. Mantıken yaşlanırsın abi. Ve 1992'de geçiyor GTA San Andreas. GTA 5 2013'te. Peki soyadı mevzusuna gelince niye GTA San Andreas'ta Dennis Robinson'da, GTA 5'te Dennis Clinton? Bu konuya videonun sonunda değineceğim arkadaşlar. Videonun sonuna kadar sardırmadan izleyin. Son olarak da bir tane iddia var arkadaşlar. O iddiayı direkt çürütmek istiyorum. Dennis Clinton'ın GTA San Andreas'ta Dennis Robinson olduğunu doğrulamıştık arkadaşlar. İkisi de aynı çeteye mensuplar ve ikisi de aynı göründüğü için doğru olduğunu söylemiştim. Son iddiamız şu şekilde. Hatırlarsanız GTA San Andreas'ta CJ ve Dennis Robinson sevgili. Bu sevgililikten Franklin'in doğduğu söyleniyor. GTA 5'te de Dennis Clinton Kardeşi öldüğü için kendi oğlu kendi üstüne kaldığı için de Franklin'e kötü davrandığını söyleniyor ama bu iddia yanlış arkadaşlar. Çünkü Franklin doğum tarihi 1988 iken CJ ile Denise Robinson 1992 yılında tanışmışlardı. Maalesef ki bu iddia yanlış, yani bu iddiayı çürütüyoruz. Evet, o kadar iddiayı kimini doğruladık kimini de çürüttük arkadaşlar. Ben ne düşünüyorum? Bana göre Franklin CJ'in oğlu mu yoksa değil mi? Bunu açıklamadan önce son bir bilgi verip açıklamaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar, CJ'yi seslendiren Young Melly ve Franklin'i seslendiren Fontaine gerçek hayatta kuzenler. Bundan yola çıkarak CJ ile Franklin'in kuzen olduğunu varsayabilirsiniz ama değiller. Şimdi gerçek hikayeyi size anlatıyorum. Bakalım siz benim bu sunduğum kanıtlar karşısında ne diyeceksiniz? Çok merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Hep beraber gerçek hikayeyi öğrenelim. Franklin CJ'in oğlu mu? Bana göre Franklin CJ'in oğlu arkadaşlar. Hemen anlatıyorum. GTA San Andreas oynayanlar CJ'in zaten zıpır bir delikanlı olduğunu biliyor. Senaryo gereğinde birçok sevgilisi olduğunu fark edebiliyorsunuz arkadaşlar. CJ 1987 yılında Liberty City'ye kaçmadan önce bir kadınla ilişkiye giriyor ve kadın hamile kalıyor. CJ bunu öğrenince baba sorumluluğunu almamak için Liberty City'ye kaçıyor arkadaşlar. 1988 yılında Franklin doğuyor. Ancak Franklin doğduğunda Franklin annesiyle CJ evlenmediği için Franklin'in soy ismi Johnson değil Clinton oluyor arkadaşlar. 1992 yılında Denise Robinson yani Denise Clinton CJ'ye yanlış soy ismi söylüyor arkadaşlar. Aslında soyadı Denise Clinton olmasına rağmen Denise Robinson diye söylüyor. Zaten sen CJ'din değil mi diyerek CJ'yi daha önceden de tanıdığını bize söylüyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz bize bunu açıklıyorlar. Peki bunu neden yapıyor? Dedim ya arkadaşlar size, CJ baba sorumluluğu almamak için kaçtı. CJ kaçtığı için Denise Robinson yani Denise Clinton da CJ'ye sinirli. Bu yüzden de CJ'in Franklin'i bulmasını istemiyor. Bunu neden yapıyor derseniz arkadaşlar Denise Clinton, sonuçta CJ kardeşini yüzüstü bırakmış. Yani hamile hamile bırakmış, kaçmış gitmiş. O yüzden intikam almaya çalışıyor. Ama bunu pek beceremiyor arkadaşlar. Çünkü CJ 2013 senesinde oğluna ulaşmayı başarıyor. Ve Lester'ın vasıtasıyla GTA San Andreas'taki evini Franklin'e bırakıyor. Zaten Franklin'e Lester evi verirken yatırımlardan çok para geldiğini ve ev aldığını söylüyor ama ne ara yatırım yaptı da ne ara o eve aldı, kaldı ki ev çok ama çok lüks bir ev arkadaşlar.
Yani bir mücevher mağazası soygunuyla gidip o evi Franklin'in alması mümkün değil. Arkadaşlar, şuraya şöyle bir dipnot gireyim. GTA 5'teki Franklin'in evinin kaynak kodları GTA San Andreas'ta da bulunmakta. Umarım bu gizemi aydınlatabilmişimdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.